Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Spider oynuyoruz. Tek renk üstümden belli oluyor zaten. Pembe. Tek renk mavi yapmıştım zaten ama çantayı çıkartmadım. Neden? Çünkü üşeniyorum. Evet, alkış alkış, üşendim çünkü. Yanımızda kankişimiz var. Hoş geldin prenses. Hoş buldum. Sesini ben yaptım. Evet, hadi artık başlayalım. Hadi. Evet, şu an. Hello. Hello herkese. Hello herkese arkadaşlar. Dedi. Hello herkese. Sesini ben çıkarttım. Şimdi ben sesi açmadım. Çünkü siz duyun diye. Şu an örümcek nerede bilmiyorum. Çünkü duyamıyorum hiçbir şey. Bunu çekelim. Bir şey yok. Aa, merdiven. Merdiveni alayım ben. Merdiven bende. Hemen merdiveni alıyorum. Yukarı çıkıyorum. Koş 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 koş. Ay bir de örümcek önüme çıkıyormuş. Ay hadi. Hızlı ol biraz. Ay kapıyı kim kapattı lan? Bunu alacağım ben. Hemen inelim. İn. Evet. Şunu kırayım. Evet şimdi şuradaki örümcek orada. Selamünaleyküm. Gelme. Kardeşim gelmesene ya. Ben bir taktik biliyorum. Mavi, tekrar mavi de söylemişti. Bak şöyle yapınca örümcek sizi öldüremiyor yani. Tam öldürürken öldüremiyor. Şimdi başka bir şey alalım buralardan. Yok. Umarım kaçarız. Yukarıya çıkalım şimdi. Şey nerede? Dur çık çık çık. Evet şimdi. Arkadaşlar arkadan biraz ses geliyor. Özür dilerim. De. Ben anahtarı bulamıyorum. Ya anahtarlar neredesiniz anahtarlar? Aa, örümcek orada ne yapıyor? Örümcek ne yapıyorsun orada kız? Gelme. Gelme hoş. Gelme. Tamam gelme. Ya gelmesene. İnsan mı yok bu kadar? Bu kadar insan varken niye benim yanıma geliyorsun? Bak kardeşim git. Onların yanına git. Ben gelme. Ben yokum. Ben insan değilim. Ben diye bir şey yok. Ginay diye bir şey yok. Neyse. Gel kankacığım gel gel. Şey bulalım. Ay sen orada ne yapıyordun? Korktum lan. Neyse hadi. Hadi yukarıya hadi hadi. De ben hiçbir şey bulamıyorum. Ay ben yoruldum. Yok hiçbir şey yok niye? Hiçbir şey yok niye? Hiçbir şey yok. Gerçekten bu kadar üşendim mi bu çantayı çıkartmaktan ya? O kadar mı üşendim gerçekten? Ya çok üşeniyorum ben.
Zamanı boşa harcamadım. Ne güzel işte. Oh mis. Burada hiçbir şey yok değil mi? Sarı. Ben buldum sarıyı. Şimdi arkadaşlar şey yok. Dur. Dur bir dakika. Onu kesin birisi almıştır ama açmıyor. Kardeşim ne elinde? Onu aşağı getireceksin. Gel gel. Onu aşağı. Ya gel gel. Gel kardeşim gel. Jockey King. Bu Jockey King niye? Aa, örümcek orada. Lan nereye sıkıyorsun? Allah seni. Ne yazıyor? Ya, sıkmasana oraya. Yanlış yere sıkıyor. Ya bu çocuğun elinde vermiyor. Oh oh iyi oldu. Öldür şu kızı. Ay, öldür, ay kız diyorum. Öldür şunu. Ay bana gelme. Ya çocuğum. Getirsene onu. Aşağı. Ya ben bunun peşinden koşuyorum bir de. Ya. Ya niye öldürmedin bunu ya? Alırdım ben şeyi. Arkadaşlar şu an açtı mı? İniyoruz. Ana kız sen orada ne yapıyorsun? Ay bir de saklanıyor. Biz nasıl gideceğiz oraya? Arkadaşlar hiçbir şey yok. Bulamadım. Bu tur hiç oynayamadık. Ya o çocuk bir orayı açsa. Ya çocuğum açsana orayı. Niye sinirlendiriyorsun beni şimdi? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. O çocuğun ölmesini bekleyeceğim burada. Ben burada biraz oturayım şöyle. Emoji. Ah yoruldum be. Ah ah. Çok yoruldum. Yok ama çocuk niye onu ver çocuk? Ya oyunu bilmiyorsan oyuna girmeseydin lan. Çocuğu umarım öldürmüştür. Heh al evet gel aşağı in. Koş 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 koş. <clears throat> Gel. Sen de gel. Sen bekleme kanka. Ha sen oraya mı indin? Ay dur. Çekil çekil, hiçbir şey yapamam. Ben seni konuşmuyorum. Ay sen orada ne yapıyorsun? Hiç gözükmüyorum bu arada hiç. Evet hemen açalım. Evet anahtar bende. Anahtarı aldım. Saklan saklan orada saklansın. Ama kanka şey yapmadım. Yaptın mı? Heh, yaptım. Açık. Hadi bakayım hadi. Biz bir şöyle ben böyle bir durun. Ben böyle bir duracağım. Bir dans edeyim şöyle. Ah ah ham. Emojileri seslenince mi? Ha, git. Kanka dur ben senin yanına geleyim. Hemen yanına geliyorum. Evet gitsek mi acaba? Artık gidelim. Gel.
Evet, şimdi son bir tur daha oynayacağız. Kanala abone oldum. Evet, abone oldum. Yeah! Abone oldum. Abone oldum. Kaçtım. Ama şimdilik. Şu an kalp yapıyorum size ama siz görmüyorsunuz. Ya da başlamamış birisi gelmiyor. Bakayım orada. Sen burada saklanmıyor mu? Hadi koş. Ya bekleme, gitsene. Batman gitsene sen de. Ya bunlar mı bekliyoruz? Kız git öldür şunları. Batman orada bekliyor. Batman. Bekle kız, sen daha yeni mi geldin? Kızı öldürdü. Anahtar, turuncu anahtar alacak da. Şeyi biz daha açmadık arkadaşlar. Yukarıdaki şeyleri açmadık. Açacağız şimdi. Hemen. Aa, yeşil anahtar bende. Hemen. Aa, dışarıda birisi. Evet, hemen koş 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 koş. Açalım. Bunu çekemiyorum. Çekemiyorum. Hemen. Yukarıdakini de öyle yapacağım. Hemen yukarıya koşalım. Koş yukarıya doğru. Hemen. Aa, buraya bir şey koymuş. Be. Hayır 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 hayır. Lan. Geliyor. Ağzıma tüy girdi, konuşamadım. Lan. Lan nasıl girdi? Me koş. Hayır, hayır. Bırak. Öldü. Kanka öldün. Koş yukarıya doğru, koş yukarıya doğru. Hemen yukarıya geldi. Ay buraya niye geldim ben şimdi? Bunu da şimdi aşağıdakilere gidelim. Ne var burada? Şu odaya. Heh, kırmızı anahtar buldum. Koş, kırmızı anahtar alalım. Aç. Mavi anahtarı da aldım. Turuncu anahtar orada. Turuncu anahtar boş verin. Şimdi biz önce önemli olanları açalım. Yukarıya çıkalım. Mavi anahtar. Ay, mavi kapı burada arkadaşlar. Bomba. Koş bakalım. Evet, şu an Ne yazıyor? Birisi saçma saçma bir şey yazıyor. Ben koştum, bunu hemen patlatıyorum. Hemen. Arkadaşlar şu an aldım onu. Hayır, düştüm. Koş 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 koş, yukarıya çıkalım arkadaşlar şimdi. Turuncu olan bende. Hemen yukarıya dayım, yukarıya çıkalım. Yaklaşmış. Hayır. Kaçtım. Hayır. Öldüm. Bırak. Bırak. Öldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da son turdu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı